Durmuyor. Heh. Şimdi isimlerinizi yazacağım. Arkadaşlar. Buraya böyle. Orada, orada bir şeyler çizeyim mi arkadaşlar arkasına? Orada bir şeyler çizeceğim arkasına. Şimdi ilk önce bir dakika şöyle koyacağım. İlk şöyle. Arkadaşlar kalemlikle tutturuyorum <laughs> telefonu, kusura bakmayın. Heh, şimdi birincisi şöyle çizimim kötü olabilir şu an. Şu an modunda değilim çok. Böyle göz oldu gibi bence. Bence göz böyle oldu. Arkadaşlar göz ben, bence böyle oldu, anime yapacağım için bence oldu bu arada. Şöyle kalp yapacağım gözün içine. Ay çok güzel olmadı mı? Daha bitmedi tabii ki de. Başka nasıl yapabilirim? Bir dakika. Burnu en zor yer benim için. Şöyle burun yapıyorum ben arkadaşlar. Ben ben burun çizemiyorum. <laughs> Ben böyle anca burun çizebiliyorum. Sonra canlıma gelemeyenler için bu fotoğrafı şey ay <laughs> bu resmi şey topluluklara koyacağım. Of, kaşı biraz çirkin oldu gibi hani. Ama biraz özen göstermeye çalışıyorum. Ama şuraları sil silgi lazım. Sileceğim oraya arkadaşlar. Çok çirkin durdu. Heh. Oldu mu sizce şimdi? Daha bitmedi bu arada. Şimdi dudağını boyayacağım. Dudak çok kötü kardeşim, ben yapamıyorum. Dudak benim işim değil. Gerçekten benim işim değil ya. Şunun çirkinliğine bakın.
Çok ben yapamıyorum diyorum arkadaşlar, ben yapamıyorum. Ben çizim yapamıyorum. Bunun çirkinliği şaka mıdır? Ya of, ne kadar çirkin. Şimdi o kadar takıntılı mıyım ya? Dudağımı böyle yapacağım. Ortadan sizce kötü mü? Ne kadar çirkin. Ay çok yamuk o. <laughs> Bir dakika ya, bu bu kadar yamuk olamaz ya. Bir dakika ya, sinirlendim ben şimdi. Bir dakika. Bakın. Beş kişi olmuşuz. Of arkadaşlar, dudak nasıl çiziliyor? <laughs> Bunu size soruyorum neyse. Acaba içini boyasam güzel olur mu sizce? Sizce dudağın içini boyasam güzel olur mu? Bence boyayayım. Bir deneyeyim. Güzel olmazsa silerim. <laughs> Boyadım. Öf, böyle oldu. <laughs> Tamam, şimdi ben bunu normal şey gözlerini kalemle boyayacağım. Bastıra bastıra. Benim çizim kalemlerim var. Ha. Şöyle çizim kalemlerim var. Bunlarla ay bunlarla boyayacağım şimdi onu. Evet, böyle gözüküyor. Olamaz, bir tanesi eksik. Bir dakika. Bir tanesi eksik arkadaşlar. Böyle şeylere çok gıcık kapın. Ha, değilmiş arkadaşlar. Yanlış anlama. Şimdi du- sizce dudak olarak hangi renk kullanayım? Bunu bir dakika. Bunu mu? Bunu mu? Bir mi iki mi? Ya bence bu. Arkadaşlar ben bunu seçiyorum. Çünkü bu biraz daha dudak şeyine uygun olabilir. Bence biraz daha dudak şeye uygun olabilir diye düşünüyorum. Gözünün içine hangi renk boyasam acaba? Yani kalpleri hangi renk boyasam? Bence pembe boyayayım. Bence pembe boyasam iyi olur arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sesi kapatmışım. Ben sesi kapatmışım. Kaç puan sizce? Bence güzel. Ben beğendim. Şimdi arkasına arkadaşlar isim yazmayı boş verin. Onu yarınki canlıda yapacağım. Ee, bu arada yarın e, saat beş gibi böyle canlı yayın yapacağım tekrardan. Şimdi ne çizeyim? Ne çizebilirim arkadaşlar? Bu arada canlıya like atarsanız lütfen. Çift tıklayınca like atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. İki dakika. Sesi kapatmak zorunda kaldım. Şimdi ne çizebiliriz sizce? Sizce ne çizebiliriz arkadaşlar? Bir dakika, bu neymiş? Burada efektler var galiba. Ay. Bu, bu ne bilmiyorum arkadaşlar. Bu normal efektler oluyordu. Gitmiş efektler. Şimdi ben ne çizeceğimi galiba buldum. Galiba buldum arkadaşlar. Şunlar, şunu. Bunu çizeceğim galiba. Ya bu. Ay, durmuyor arkadaşlar. Bir dakika. Bunsuz yapacağım. Heh. Ya bunu çizeyim. Ya da ay şuradan gözükmeden. Ya da bunu. Hangisi zaten? Bence Baby Yoda daha tatlış. O yüzden onu çizmek istiyorum. Şimdi çizelim. İnşallah hayırlı olur. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu biraz zor bir şey. Yani zor bir çizim olacak. Kulaklardan başlamak istedim. Ya şöyle.
Oldu mu? Bir dakika. Şöyle hafif. Şimdi öf, kafa en zor arkadaşlar. Bakın, gerçekten kafa en zoru. Şöyle mesela. Hı. Bu daha çok benzemedi mi? Bakın. Ay, İkisi de ben. Bir dakika, ben şimdi ikisi de böyle kalsın arkadaşlar. Biraz bunu da şöyle yapayım. Ha, bence ikisi de böyle kalsın. Şimdi göz olarak şöyle. Heh, şimdi biliyorum berbat oldu çizimim. Ama ne yapayım? <laughs> Yani gerçekten ne yapabilirim arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Heh, şimdi. Şimdi arkadaşlar kol en zor zaten. Şimdi şöyle kocaman bir kase yaptım. Böyle oldu çizimim. Ya benze... Bir dakika, ben bunu niye boyamadım ki? Evet. Bir dakika. Ben bunu boyayıp... Umarım gözükmedi kafa. Ha, buradaymış kalemler. <laughs> Arkadaşlar delirdim yine. Şimdi bunu boyayacağım. Aynı tıpkısı. Tıpkı aynı boyayacağım. Deneyeceğim daha doğrusu. It's a backstab. Neyse. Sizce bir dakika arkadaşlar. Elini hafif çizmeyi unutmuşum. Orada bakın şurada eli var. <gasps> Ay renk neredeyse. Renk neredeyse. Şöyle yapacağım. Şimdi bu renk nereden bulabilirim ki ben yani? Nereden bulacağım ben bu rengi? O yüzden hmm, bu renkte boyayacağım. Ne yapabilirim arkadaşlar? Öyle çok renklerim yok. Şimdi bana bu renkte bir şey lazım. Bir dakika. Bu olur mu acaba? Bastırmadan boyayabilirsem olabilir diye düşünüyorum. Umarım olur. Hadi bakalım. on. Böyle oldu arkadaşlar. Bu arada şuna bazen şöyle yapmayayım ya, daha çirkin olabilir. Evet, bir dakika, daha bitmedi. Bunu daha güzelleştireceğim ben şimdi. Şöyle yapıyorum. Heh.
Heh. Bu taktiği de öğrenmiş olursunuz. Böyle. Bence tatlış olmuş ve benziyor. Ay. Benziyor. Size hangisi de? Bir dakika, bir şey unuttum. Bak arkadaşlar, çok önemli bir şey unutmuşum. Kaseyi boyamayı unutmuşum. Mesela. Heh. Tamam. Benzedi mi? <gasps> Resmen benzemiş arkadaşlar. Ya benim için benzedi. Çünkü ben bu kadar çizim yapabiliyorum. Bu biraz çirkin oldu. Burayı boş verin siz artık en iyisi. Şimdi ne boyasam? Şimdi ne boyayabilirim sizce? <clears throat> Bir dakika ya, böyle olmayacak. Ben sizin yazdığınız şeyleri göremiyorum. Çünkü e, kuzenim de bu canlı yayındaydı. Bana daha demin mesaj attı. Bir şey yazıyorum görmüyor musun falan diye. Şimdi ben annemin telefonunu alıp oradan okuyacağım yorumlarınızı. İki dakika bekleyin. İki dakika veriyorum. Gerçekten. Neyse o arada şöyle resimleri şöyle. Heh. Böyle. Durun siz, tamam mı? Tamam. Geldim. Geldim. Ses duyuluyor. Chat yok. Arkadaşlar ben bir şey dedim.
Tamam.
Ay.
Geldim.
<laughs> Arkadaşlar kendi sesi. Allah. Ses duyuluyor. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir dakika. O sekiz kişiyiz. Yuppi. <clears throat> Şimdi Gerçekten puan verin. Yazamasanız da kafanızdan öyle puan verin, tamam mı? Ya da son topluluklarıma yazabilirsiniz puanlarınızı, olur mu? Evet, son topluluklarıma, ay son topluluğuma e, şey yazabilirsiniz puanını. Puan, <laughs> puanınızı arkadaşlar, Türkçem bozuldu. Şimdi ben şey boyayacağım galiba. Bunu boyamayacağım. Bunu boyamam. Ay masayı da çok dağıttım ben. Şimdi zor bir şey mi boyasam? Ya aklıma bir fikir var, onu boyayacağım. Şimdi çizimci, bir dakika, çizim şeyim nerede benim? Hı. Ay arkadaşlar gördünüz mü? Çizim kalemimle bir çizim yapacağım. Tamam. Hemen yapalım. Şuraya. Bir dakika, ilk şöyle şöyle yapalım. Heh. Şimdi bir tane kız boyayacağım. Böyle moda. Olmayabilir. Evet. Evet arkadaşlar, ayakkabısını anca böyle boyayabilirdim. Bence ay bot boyayayım. Bot boyayabilirim, evet. Bir dakika. Heh. Yüzüm falan gözükmedi umarım ha. Arkadaşlar burada canlı like atın lütfen. İki kere tıklayınca oluyor. Bir dokuz kişi olunca e, tabii olursak belki istek çizebilirim. Ya toplulukta yazarsınız şimdi. Sonra bana mesaj hemen geliyor zaten. Sonra istek çizim çizebilirim eğer isterseniz. Mesela Squid Game'de birisini çizebilirim. Şimdi bu kız çok çirkin oldu bence. Ya da belli olmadı ama ayakkabıları falan çok çirkin oldu diye düşünüyorum ben. Kamana mat mat mat. <laughs> Şarkı sevmeyi çok seviyorum.
Arkadaşlar çok çirkin boyuyorum. Bak bu ne? Bu nasıl bir kafa mes- Bir dakika ya. Bir dakika ya. Gıcık kaptım arkadaşlar. Bak sinirleniyorum. dokuz kişi olduk. Tamam. Şimdi dokuz kişi olduğumuza göre benim kanalıma girin. Sonra topluluklara e, so, en son ki ya son topluluğuma şey e, iste ya çizmemi istediğiniz şeyleri yazın. Ay, çizmemi istediğiniz şeyleri yazın. Ben de onları çizeceğim şimdi. Vallahi çizeceğim. Yemin ettim burada. sekiz kişi olduk ama bir şey olmaz. Siz yine de yazın topluluklara. Ha, yazmaya gidiyor olabilir birisi. Şimdi çok zor bir şey istemeyin arkadaşlar yani şimdi. <laughs> Korkarım. Ya umarım zor bir şey istemezsiniz hani. Bu arada arkadaşım gelecekti. Eğer gelirse yarın çizeceğim ama o on iki kişi olduk lan. <laughs> Arkadaşlar mutlu oldum ya. Bu arada ben ilk kez canlı yayın <laughs> gerçekten canlı yayın yapmasını e, kuzenimden, bir dakika elini yapayım ilk. Heh. Olma. Ay bu ne? Kola bakar mısınız? Bir, yani, heh. Saymaya gerek yok bence. Bir... Tamam. Ha, on kişi olduk. Arkadaşlar yazıyor musunuz topluluk? Umarım yazıyorsunuzdur. Come on, manta manta manta. Şimdi saçını boyayacağım. Sonra bir yüz böyle güzel bir yüz yakışır. Bunun saçı bayağı uzun olsun. Ay yok, o kadar da değil. Şöyle. Ha, elini o <laughs> zaman elini tuttum yani her yer saçma olur öyle. Bu arada bir şey diyeyim, çok çizim yaparım, yapan bir insanım. Ama böyle bir sürü kişi görünce tabii heyecanlanıyorum. O yüzden çok iyi yapamayabilirim. Şimdi şöyle biraz değişik bir model yapmak istedim canım. Şimdi buraya telefon yok. Boş verin. Tamam mı? Boş verin arkadaşlar. Şöyle kaş ay kaş gözüm.
Ay yüzü çok gerçekçi olmadı mı? Ama çok çirkin oldu. Evet. Bunu karalayacağım. Çok çirkin oldu. La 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 la. <laughs> Çok çirkin oldu. Bunu karaladım. Bunu kara... Şuraya imzamı atayım. Şu gördüğünüz şey benim imzam. <laughs> Şaka arkadaşlar. Şimdi o... Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bana bir garip var kardeşim. Ya telefon bak. Ah! Kızacağım telefon. Kamera aman. Bu arada şarkı açayım mı? Şarkı açayım. Ne şarkısı açsam? Türkçe mi olsan yoksa ne olsun? <laughs> Ne olsun? Ee, şey açayım mı? Bir dakika. Bunu sevenler var. Bir dakika reklam. Bir dakika reklam arkadaşlar. İki dakika bekle bir dakika. Heh. Bunu anladım. Anlayan anladı zaten.
Yeah. When I dress, I don't think so much.
Much.
I could be the gold, I don't need too much. I'ma set the goal, I'ma eat that lunch. Baby, so cold, get the ice cream truck. Ah, chitty chitty kitty kitty 놀아볼까? Kitty kitty, yeah, we gotta run this town. Hit me up, 'cause I got what they like. Baby, got no chance, but I hit that down.
Bir tek o Jeep'in olduğu yeri biliyorum.
Mm, nah, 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 I'll be there.
Şimdi çizebilirim.
Nah, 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 I'll be there.
Bu kızın dudağına gıcık kaptım ben.
You don't know about me, yeah, yeah, you gon' know about me, boy.
Çizeceğim. He. Şöyle küçük şeyler yaptım. Jennie'ye benzemiyor mu? Ay git. Aa, Rose'ye benzedik. I am match. Baby got hot but to see, baby got um bum bum bum. Baby got drip drip. Bence iyi sesinde. Şimdi yüzük çizeceğim. Bra. Monster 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 baby hello butter. Şimdi <laughs> bu yüzük yani. Bir dakika. Bir dakika. Ana. En sevdiğim şarkılardan ikinci sırada. O <gasps> ya olmadı arkadaşlar. Yanlış yaptım. Bir dakika yapacağım tekrar.
Are you ready? Set, turn on the lights.
Baby got action, born to see, very got unwanted.
Ambition. 느끼는 Baby got drip.
Şimdi bunu şöyle, şöyle bu renkte boyayacağım.
Uh, 가끔 쓰러진대도 I'ma shine
Evet, buraya altın şeyim yok benim. Bir dakika.
다시 일어나.
Heh. Buradan bakacağım arkadaşlar. Varsa var altın renk. Burası çok güzel olmuş. Aşırı uğraşmış bunu.
Baby got drip. You know we got that drip.
Şöyle altın gibi yapmaya çalışıyorum. Daha bitmedi.
Got the drip, yeah.
Daha bitmedi. Bu arada bende Baby Monster'ın e, şey kartları var. Çok seviyorum kartları. Anca bu kadar. Ay reklam ya arkadaşlar. Bir dakika. Benim kendi kanalıma bakacağım. Kaç abonem var şu an? Ee, bin abonem var şu an. Bir dakika. Benim kendi kanalıma bakacağım. Kaç abonem var şu an? <gasps> Arkadaşlar kendi canlı yayınımı buradan izliyorum işte. Ee, bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şu an beş kişiyiz. Evet, bir kişi em, şeyimi beğenmiş. Çok teşekkür ederim ama kalp yapıyorum burada. Yapamıyorum. <laughs> Yapamıyorum. Ama teşekkürler. Biri daha atarsa yine kalp yaparım. Bu arada arkadaşlar beş bin abonede yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun. Ev turu falan gelebilir. beş bin abonede. Şimdi ne çizebiliriz? Ne şarkısı açsam? Ne şarkısı açabilirim ki? Yani ben çok şarkı dinleyen birisi değilim. Editlerimi puanlayalım. Bu editi ben gerçekten kendim yaptım. Bakalım yine de. Saniye. Şimdi ben bu editime ben dokuz buçuk veririm. Evet, dokuz buçuk. Ay. Bir dakika. Heh. La la la. Aga boksör. Aga tehlike. Aga psikopat. Of of of. Ben buna on veririm. Buna on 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 veririm. Evet. Saat akşam altıda ya da beşte tekrar canlı yayın açacağım. Sizleri öpüyorum. Bye bye aşklarım.
Sizleri çok seviyorum ha. Hadi görüşürüz. Tam kapatacağım zaman altı kişi oldunuz. Gerçekten ya. Hmm. Bu arada ya beşte ya da altıda şey oynayacağım. P K X D annemin telefon hesabından. Çünkü P K X D oynayarak canlı yayın yapamıyorum. Şimdiden arkadaşlık isteklerinizi atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.